Ölçeğinde değerlendirdiğimizde bir dairenin kirası ortalama 15 bin lira olduğu bir zaman diliminde asgari ücretlinin maaşı 17 bin lira, emeklinin maaşı da ortalama 10-12 bin lira. Vatandaşın almış olduğu maaşı kirasına yetmiyor. Yiyeceği, iaşeyi nasıl temin ediyor? İnanın ki yöneticilere sorsanız onlar da bilmiyor. Bilmeleri mümkün değil. İmkansız. Yani 10 bin lira maaş alacaksınız, 15 bin lira kira ödeyeceksiniz, çoluk çocuğu geçindireceksiniz. İmkansız. Geçmişte Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Milletvekillerimiz çay simit hesabı yapıyordu. Şimdi artık onu da yapamaz oldular. Yani o da tutmuyor çünkü. Kaldırmıyor. İnşallah bu sıkıntılardan, problemlerden bir an önce <clears throat> kurtulmayı temenni ediyoruz. Tabii biz yerel siyasetçileriz. Önümüzde yerel yönetim seçimleri var. 5 yılı geride bıraktık. Şimdi tekrar seçim yapacağız. Ve önümüzdeki 5 yıl insanımıza hizmet edecek kadroları belirlemiş olacağız. Saadet Partisi olarak biz bu süreçte bütün çalışmalarımızı yaptık. İstişarelerimizi yaptık. Temayüllerimizi yaptık. Aday adaylarımızı sosyal medyada sizlere duyurduk, açıkladık ve teşkilat mensuplarımıza temayüllerini yapmak suretiyle il teşkilatımıza ulaştırdık.
Tutsana tripodu. Oğlum bitiyor mu konuşma?
İl teşkilatımızda bu çalışmayı yapmak suretiyle kararını bildirmiş oldu ve ilçemize efendim il başkanımızın da yazısıyla Hüseyin Aydoğan'ı belediye başkanı adayı olarak görevlendirmiş oldu. Cenab-ı Hak hayırlı eylesin inşallah. Sultangazi ile ilgili söyleyeceğimiz çok şey var. Sultangazi'yi hep ifade ettik. Sultangazi'nin halinden anlayanlar yönetsin dedik. Ama maalesef bu zamana kadar Sultangazi'yi tanımayan, bilmeyen insanlar yönetmeye çalıştılar. Ama maalesef Sultangazi'yi ilk başladıklarında 2009'da seçimin hemen akabinde 500 bin nüfuslu köy aldık diye ifade ettiler. 15 yılı geride bıraktık.
Basın mensuplarımız daha yakinen bunu biliyorlar. Çünkü Sultangazi'nin her caddesini, her mahallesini, her sokağını karış karış geziyorlar. 2009'da köy olarak almış oldukları Sultangazi'yi maalesef 550 bin nüfuslu mezraya çevirdiler. Bunun altını çizerek ifade ediyorum. Rastgele söylenen bir söz değil. Özellikle ifade ediyorum. Sultangazi'nin hangi boyutuyla bakarsanız bakalım. Sultangazi'nin trafiğine bakarsanız bunu söyleyebilirsiniz rahatlıkla. Otopark problemine bakarsanız bunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Yeşil alan oranına bakarsanız bunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Çocuk parkına bakarsanız bunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Caddelerinin, sokaklarının durumuna bakarsanız bunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Bir tarafta 5 katlı yani 12-50 imar, diğer tarafta 40-50, 13 katlı tepesinde gökdelen. Böyle bir imar durumunu gördüğünüz zaman söyleyebilecek olduğunuz tek şey, burası köy bile değil, olsa olsa mezradır dersiniz. Daha birçok hususu rahatlıkla söyleyebiliriz. Daha önce de ifade ettik ama ifade etmeye devam edeceğiz. Sultangazi'ye 2009'da aldığımızda eğer iyi bir şehir planı çıkarsaydık, iyi bir imar yapmış olsaydık, bu saymış olduğum sorunların hepsini rahatlıkla çözebilirdik. Bizim projelerimizde bunlar vardı, bunları ifade ettik. Sultangazi'ye bu bizim eksikliğimiz. Sultangazi halkına bunu ulaştıramadık. Sesimizi duyuramadık. Derdimizi anlatamadık. Ve bunların 2014'te, 2019'da öncesini görerek Sultangazi halkına dedik ki Sultangazi'ye gelin yazık etmeyelim. Sultangazi'nin problemlerini Sultangazi'nin kendi içerisinde çözelim dedik. Ve seçimlerden sonra bugünkü belediye başkanımız sağ olsun itirafta bulundu, dedi ki Sayın Başkanım, seçimlerde sizden çok istifade ettik. Bize kendisine bundan rahatsız olmayız, tam aksine memnun oluruz diye ifade ettik. Yetmez, eğer talebiniz olursa diğer projelerimizi de size aktarabiliriz. O da yetmez. Yeni projeler isterseniz onlar da yapıp size sunabiliriz. Ama şunun altını çizerek ifade ediyoruz ki bizim projelerimizin içerisinde Sultangazi Belediyesi'ni aldığımızda Yapmayacağımız 5 projemiz var. Bunları yapamazsınız. Eğer yapabilirseniz verebiliriz diye kendilerine ifade ettim. Onlara o 5 şeyi saydım. Burada sizlere de saymakta yarar görüyorum. O 5 şey: 1. Sultangazi Belediyesi'ni aldığımızda Sultangazi Belediyesi'nde yolsuzluk olmayacak. 2. Rüşvet olmayacak. 3. İsraf olmayacak. 4. Faiz olmayacak. 5. Adam gayrı olmayacak. Uygulayabiliyorsanız buyurun dedik. İlla bu güzellikleri biz yapacağız diye bir gayret derdinde değiliz. Yeter ki bu güzelliklerle Sultangazi'yi buluşturabilelim. Kimin eliyle buluşturabilirsek kendimizi bahtiyar sayarız. Dolayısıyla yapamazlar, yapamayacaklarını bildiğimiz için inşallah bu seçimde Sultangazi'ye milli görüş mührünü vuracağız ve saymış olduğumuz, ısrarla söylediğimiz bu 5 maddeyi ve diğer projelerimizi inşallah hayata geçirerek Sultangazi'yi hem yaşanabilir bir şehir, kent haline getireceğiz, hem de milletimize rahat bir nefes aldıracağız. Kıymetli kardeşlerim, 1975'ten beri Sultangazi'deyim. 77'de Sultangazi'de ikamet etmeye başladım. Sultangazi'nin evvelini de bugününü de, çamurunu da asfaltını da çok iyi bilen bir kardeşinizim. Sultangazi'de görmüş olduğunuz, bunu samimiyetle söylüyorum, siz de biliyorsunuz. Bir hizmet varsa o hizmette mutlaka ve mutlaka milli görüşün tek temsilcisi Saadet Partisi'nin imzası var altında mutlaka. Sultangazi 94'te Milli Görüş Belediyeciliğiyle hizmetle tanıştı. Olmayan unsurları, suyunu, yolunu, işte bir takım olmazsa olmaz hizmetlerle Sultangazi'de Milli Görüş Belediyeciliğiyle tanıştı. İnşallah o çıtayı şu ana kadar geçen olmadı. İnşallah Saadet Partisi tekrar 2024'te Sultangazi'de iktidar olmasıyla birlikte o çıtayı yukarıya doğru inşallah çekmiş olacak. Bu Duygu ve düşüncelerle bugünkü yapmış olduğumuz basın açıklamamıza göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yapacak olduğumuz çalışmaların hakkımızda hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Çalışma arkadaşlarıma, il teşkilatımıza, bize göstermiş oldukları teveccühten dolayı teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmayıp Sultan Gazi'nin burçlarına bayrağı dikme noktasında özellikle genç kardeşlerim yoğun bir gayret sarf edecekler. Ondan dolayı da her birisine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Siz medya mensuplarımıza da ilgi alakanızdan dolayı hususen teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Esselamu Aleyküm. Öncelikle orayı düzeltelim. Oy oranıyla ilgili bölüme gelince Türkiye'nin genel bir durumu vardır. Şu anki iktidarın Sultan Gazi'de almış olduğu oy bugüne kadar milli görüşün oyudur. Saadet Partisi'nin oyudur. Elindeki imkanları kullanmak suretiyle, maddi manevi her türlü imkanları kullanmak suretiyle insanlarımızı, Allah rahmet eylesin Erbakan hocamızın bir ifade sözünü burada ifade etmekte fayda var. En tehlikeli yanlış, doğruya en yakın olan yanlıştır. Arkadaşlarımızın milli görüşten gelmelerinin sebebiyle insanlarımız oraya kanalize edildi. Dolayısıyla orada şu anda oylarımız emanet. İnşallah bu seçimde onları tekrar toplayacağız. Tekrar yuvaya dönmelerini sağlayacağız inşallah Adem Bey.
Anket çalışmalarınız var mı başkanım?
Şu ana kadar yapmadık ama yapacağız inşallah. Evet, başka soru varsa alalım.
Bülent Bey.
Çok güzel konuştun başkanım. <laughs> Bir şey sormadım.
Eyvallah. Allah razı olsun. O sizin güzelliğiniz.
Ben sorayım başkanım.
Buyurun Zekeriya Bey.
Adem Bey. Biliyorsunuz siz de bahsettiniz konuşmanızda ve bunu genel olarak bütün adaylar da dile getiriyor. Sultangazi'de büyük bir yoksulluk var, kira artışları vesaire. Siz bununla ilgili bir çalışma yapacak mısınız?
Necdet Gökçınar, biz oylarımızı oraya verdik. Ama maalesef üzülerek ifade etmek gerekirse Türkiye'yi yöneten Sayın Cumhurbaşkanı o günkü koşullar çerçevesi içerisinde ben de oradaydım. Esenler'de miting esnasındaydık.
Miting otobüsünün üzerinde de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız konuşma yaparken Habertürk'te efendim Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul'da Saadet Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı var mı? Yok dedi ve bunun üzerine herkes Adem Bey'in de oradan olsa gerek aklında öyle kalmış. Saadet Partisi'nin İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkan adayı yoktu olarak gitti ve biz o günkü 3 aylık seçim kampanyamızda insanlara bunu anlatmakla geçti vaktimiz maalesef. Üzülerek ifade etmek gerekirse.
Stratejik bir hamle ama başkanım.
Efendim?
Stratejik bir seçim hamlesi.
Yani olabilir ama bu seçim stratejik hamle yalanla olmamalı, iftirayla olmamalı. Siz bütün seçim hamlelerini yapabilirsiniz ama o yapmış olduğunuz seçim hamleleri yalan ve iftira üzerine kurulu olmamalı. Dolayısıyla biz bunu yaptık. Şimdi de, bugün de yani 31 Mart 2024 seçimlerinde de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda da hiçbir partiyle ittifak halinde değiliz. Saadet Partisi olarak Türkiye'nin her tarafında kendi adayımızla, kendi adayımızla seçime giriyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız da Birol Aydın'dır. Efendim, İstanbul eski il başkanlarımızdan, efendim, hali hazırda milletvekilimiz. Dolayısıyla İstanbul'da da inşallah yine orada ifade etmiş olduğunuz şekliyle iki yanlıştan bir doğru çıkmaz. İki yanlıştan birisini tercih etmek zorunda değiliz. Arkadaşlarımız buna farklı teviller getirebilir. İşte ehveni şerdir, kötünün iyisidir vesairedir gibi bir takım hususlar ortaya koyabilirler. Arkadaşlar, Birol Aydın gibi bir doğru varken Murat Kurum gibi ya da Ekrem İmamoğlu gibi bir yanlışla yola devam edemeyiz. Doğrusu varken yanlışla amel edemeyiz. Ehveni varken ehveni şer hükümsüzdür, geçersizdir. Dolayısıyla hepinizi gerek İstanbul Büyükşehir'de gerekse Sultangazi Belediyesi'nde milli görüşün tek temsilcisi Saadet Partisi'nin adaylarına destek vermeye davet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.